Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün Kamp dört video birdeyiz. Logaritma ile ilgili sorular çözeceğiz. Hemen başlayalım. Verilen ifadeye göre x kaçtır demiş. Hemen bakın burada yapacağımız işlem şu salınım hareketi dediğimiz hareketi yapacağız. Şu dıştaki logaritmadan kurtulacağız. altı artı logaritma on x eksi yirmi eşittir. Bu taban olarak gidiyordu. iki üzeri üçtür. Yani sekizdir. altıyı karşıya gönderirsek logaritma on tabanında, tabi tabanı görmesek bile ondur. Eşittir iki yapar. Buradan onu görürsek artık on x eksi yirmi eşittir. onun karesinden yüz yapar. Eksi yirmiyi gönderirsek on x eşittir yüz yirmi. X de buradan ne yapar? on iki yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Verilen fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Tabanına bakıyoruz. Bakın tabanı iki olduğu için, yani birden büyük bir sayı olduğu için artan bir fonksiyon olacak. Yani şu azalan olmaz, azalan olmaz. Düzenli bir şekilde artar. Şöyle garip bir şekilde olmaz. Belli bir süreden sonra sabitleniyor bakın. Bu da olmaz. A ya da B'den birisi. Nereden anlayacağız? Bakın x'e sıfır verdiğinde bu birden geçiyor, bu ikiden geçiyor. O zaman hemen x'e sıfır verelim. iki üzeri sıfır artı birden iki üzeri bir da iki yapar. X'e sıfır verdiğimizde y'nin iki olması gerekiyormuş. bir de olmayacağı için cevabımız B seçeneğinde. Verilen fonksiyonun en geniş tanım kümesindeki x tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Bakın üç tane şartımız vardı. on dört eksi iki x sıfırdan büyük olacak. Yine x eksi bir taban sıfırdan büyük olacak. Ve ayrıca x eksi bir birden farklı olacak. Buradan o zaman x hemen alttan başlarsak ikiden farklıdır. X birden büyüktür. Üstteki ifadeyi çözersek on dört iki x, buradan da x yediden küçük olacak. Bakın üç şartı da yerine getirmesi gerekiyor. Yani x birden büyük olacak, yediden küçük olacak ve ayrıca x iki olmayacak. Tam sayı değerleri olarak üç var, dört var, beş var, altı var. Toplarsak bunların toplamı da on sekiz yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen fonksiyonun ters fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapıyorduk? Fx gördüğümüz yere y yazıyorduk ve y'yi e, bu şey yapar, işlemler yaparak x'i yalnız bırakıyorduk.
üç üzeri y yapar. Burası x eksi dörttür. Yani şu salınım hareketini yapıp öncelikle logaritmadan kurtulduk. Bir de eksi dördü göndersek üç üzeri y artı dört eşittir x. X'i yalnız bıraktığımızda bu artık bizim ters fonksiyonumuzdu. Sadece biz bunu x'e bağlı olarak istendiği için x'e bağlı olarak yazacağız. üç üzeri x artı dörttür. Cevabımız B seçeneğinde. Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f eksi bir dört yani tersinde dört yazmamız istenmiş. Önce tersini bulalım. Öncelikle y eşittir logaritma beş tabanında üç x artı bir artı iki. Öncelikle bakın logaritmayı yalnız bırakacağız. ikiyi bu tarafa gönderelim. Y eksi iki eşittir logaritma beş tabanında üç x artı birdir. Sonra salınım hareketini yapıp logaritmadan kurtulalım. beş üzeri y eksi iki eşittir üç x artı bir olur. Artı biri de gönderirsek beş üzeri y eksi iki eksi bir eşittir üç x. Son olarak da üçe böldüğümüzde x'i yalnız bırakmış oluyoruz. Yani ters fonksiyonumuz şu oldu. En son beş üzeri x eksi iki eksi bir bölü üç oldu. Bize f eksi bir dört sorulmuş. X gördüğümüz yere dört yazmamız isteniyor. beş üzeri dört eksi iki eksi bir bölü üç sorulmuş. beş üzeri dört eksi beşin karesi yapar. yirmi beştir. yirmi beş eksi bir bölü üç. Bu da yirmi dört bölü üç. Bu da sekiz yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Zeynep kullandığı bilimsel bir hesap makinesinde n yirmi beş eşit ve yirmi beşten küçük olmak üzere her n pozitif tam sayısı için logaritma beş tabanında n değerini hesaplıyor. Ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalık sayı olduğunu görüyor. Zeynep ekranda görünen değer tam sayı ise o sayıyı, ondalık sayı ise o sayının tam kısmını bir kağıda yazdıktan sonra yazdığı bu sayıların toplamını buluyor. Buna göre Zeynep'in bulduğu toplamın sonucu kaçtır? Yani şudur. N bakın hemen birden başlayacağız. bir, iki gibi, üç gibi devam edeceğiz ve en son yirmi beşe kadar olan değerler yazılacak. Bize şu soruluyor. Logaritma beş tabanda n'in değerleri. Bakın beş tabanda bir dediğimizde ilk olarak isterseniz şuraya yazalım. beş tabanda bir sıfır yapar. beş tabanında mesela iki yine sıfır virgül bir şeydir. Devam edip giderse nereye kadar gider? Logaritma beş tabanında beş bir yapar. Bundan sonra bakın devam edip gider. En sonda logaritma beş tabanında yirmi beşte beşin karesi olduğu için ikidir. Bu aradakiler bakın buraya kadar olanlar hepsi sıfır. sıfır olanlar tam kısımları sıfır olduğu için toplama katmaya gerek yok. beşten itibaren logaritma beş tabanında yirmi dört de yine bir virgül bir şeydir. Ve bunların tam kısımlarını alıyordu. beşten yirmi dörde kadar bakın burada yirmi tane bir var. yirmi tane bir. Çünkü tam zaten bu tamdır. Diğerlerin hepsi virgüllüdür. Virgüllü olanların tam kısımlarını alıyor. yirmi tane bir var. Yine bakın bir tane de burada iki var.
Topladığımızda hepsini şunu da işin içine aldığımızda yirmi iki yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Bakın öncelikle düzenleme gerekiyor. Logaritma kök iki demek iki üzeri bir bölü iki demek. Buradan da beş üzeri bir var. Artı logaritma iki var. iki üzeri iki var. Ne düzenlersek bakın bu da logaritma iki tabanda hepsi yazılacağı için biri de logaritma iki tabanda iki olarak yazabiliriz. Burada logaritma iki beş üzeri bir bölü iki diye yazabiliriz. Yine aynı şekilde bunu da logaritma iki üzeri iki beş üzeri bir şeklinde yazabiliriz. Bakın bu durumda olduğunda şunu alıyorduk. Önüne üsttekileri bakın bunun biri yukarıya alıyorduk. bir bölü ikiyi altı olacak şekilde logaritma iki tabanda beş diye yazabiliyorduk. Yine artı iki öne indik. Logaritma iki tabanında iki şeklinde yazabiliyoruz. Yine aynı şekilde bakın logaritma iki tabanda iki burada yazdık. Artı bir bölü iki öne getirdik. bir bölü iki logaritma iki tabanda beş artı bakın bir öne iki de öne gelecek. Yani bir bölü iki logaritma iki tabanda beş. Burada bakın hemen burası ne yapar? iki yapar ters çevirdiğimizde ve iki parantezine aldığımızda logaritma iki tabanda beş artı logaritma iki tabanında ikidir. Yine aynı şekilde bakın burada bir bölü iki bir bölü iki var. Sonuçta bunun önünde de bir var. Hepsi de logaritma iki tabanında. Gerçi şunu önce düzenleyelim. Logaritma iki tabanında iki artı bir bölü iki bir bölü iki aynı olduğu için bunlar logaritma iki tabanında beş yapar. E zaten bakın yukarıdaki parantez içindeki ifadeyle bu ifade artık aynı oldu. O zaman bunlar birbirini götürürse cevap ikidir. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen toplamın değeri kaçtır diye soruluyor. Bakın toplama işlemi varsa biz bunları tek elende çarpma durumunda yazabiliriz. Tanjant bir derece çarpı tanjant iki derece. Bu şekilde en son tanjant seksen dokuz derece olarak yazabiliriz. Şimdi bakın tanjant seksen dokuz demek kotanjant bir demektir. O zaman buradan tanjant bir kotanjant bir bir yapar. Bu şekilde seksen dokuz tane ifadenin seksen sekiz tanesi hepsi ne yapar? Arada sadece bir tane tanjant kırk beş tek başına kalır. Öncesinde kırk dörtten birden kırk dörde kadar olanlarla kırk altıdan seksen dokuza kadar olanlar tanjant bir, kotanjant bir, tanjant iki, kotanjant iki şeklinde hep bir yapar. Zaten tanjant bir de birdir. O zaman içerideki ifade tamamen bir yaptı. Ln bir de sıfırdır. Cevabımız A seçeneğinde.
Dokuzuncu sorumuzda ipin ince kısmı ve kalın kısmının uzunlukları verilmiş. Yine aynı anda iki uçtan yakılıyormuş. Ateşin ipin ince kısmında ilerleme hızı ve kalın kısmındaki ilerleme hızları verilmiş. Buna göre ipin tamamen yanması toplam kaç saniye sürer diyor. Öncelikle bunları biz logaritmadan kurtaralım, düzenleyelim. Kök iki demek iki üzeri bir bölü iki demektir. altmış dört iki üzeri altıdır. Bakın altı öne gelecek, bir bölü iki de gelecek. altı bölü bir bölü iki. Logaritma iki tabanda iki. Zaten bu bir yapar. Buradan on iki gelir. Demek ki ipin ince kısmı on iki santimetreymiş. Yine kalın kısmını bulalım. Logaritma iki üzeri bir bölü üç diye yazılır. iki üzeri altıdır. Buradan altı bölü bir bölü üç logaritma iki tabanda iki. Bu da on sekiz yapar. Demek ki kalın kısmımız da on sekiz santimetreymiş. Hızları da bir bulalım. Logaritma üç tabanda yirmi yedi demek üç üzeri üç demektir. üçü öne indiğimizde logaritma üç tabanda üç, bir yaptığı için üçtür. Demek ki buradaki ipin ince kısmındaki ilerleme hızımız üç santimetre bölü saniyeymiş. Yine kalın kısmına bakalım. Logaritma iki ile logaritma beş toplama var. Tabanlar aynıysa logaritma on şeklinde çarpım durumda yazılabilir. Logaritma onun da bir olduğunu biliyoruz. Demek ki buradaki hız, ilerleme hızı da bir santimetre bölü saniyeymiş. Şimdi o zaman bakın aynı anda yakıldığında bu daha hızlı olduğu için on iki santimetrelik kısmı saniyede üç santimetrelik hızla dört saniyede yakar, buraya gelir. Buradan devam edecek. Tabi bu dört saniyede bu da durmadı. Bu da ilerledi. Bu da dört santimetrelik kısmı bitirdi. Geriye bakın on dört santimetrelik kısım kaldı. Ve burada artık iki taraftan da bunun da hızı artık burada yine aynıdır. bir santimetre bölü saniyedir. Bu da bir santimetre bölü saniye. Bakın bir taraftan bir, bir taraftan bir, on dört santimetrelik kısmı yedi saniyede bitirirler. İkisi beraber dört saniyede başta vardı. yedi saniye artı dört saniyede başta yanmıştı. on bir saniyede demek ki tamamen biter. Cevabımız B seçeneğinde. A ve B'nin eşitleri verilmiş. A eksi B bölü A artı B oranı kaçtır diyor. Düzenleme yapalım. Bakın bir öncelikle logaritma on tabanında on şeklinde yazılabilir. Ve burada bakın toplama olduğu için bunları çarpım durumunda logaritma on tabanında, gerçi on tabanı yazmaya gerek yok ama kırk şeklinde yazabiliriz. Yine tabanlar aynı olduğu için logaritma bunlar da çarpım durumunda logaritma dört yüz olarak yazılabilir. Yine bakın burada biri yine logaritma on eksi Logaritma altı var. Artı logaritma on iki var. Bakın burada eksi olan bölüm durumunda diğerler çarpım durumunda yazılacak. Yani logaritma on çarpı on iki bölü altı şeklinde. Bu da logaritma yüz yirmi bölü altıdan logaritma yirmi şeklinde yazılabilir. Düzenlemiş olduk. Bakın bu ifadeyi artık alalım. A dediğimiz logaritma dört yüz eksi logaritma yirmi bölü logaritma dört yüz artı logaritma yirmi şeklinde yazılabilir. Bakın burada çıkarma olduğu için bölme durumunda logaritma dört yüz bölü yirmidir. Bu da logaritma dört yüz çarpı yirmidir. Buradan logaritma yirmi gelir. Burası da bakın çarpım durumunda ve bu da yirminin karesi olduğu için logaritma yirminin kübü şeklinde yazılabilir. Buradan logaritma yirmi bölü üç öne alırsak üç logaritma yirmi şeklinde yazılabilir. Bunlar sadeleşirse cevabımız bir bölü üçtür. A seçeneğinde. Verilen ifadenin değeri kaçtır diyor. Düzenleme yapmamız lazım. Logaritma üç üzeri üçtür. Bakın şu ifadeyi ayrıca isterseniz burada düzenleyelim. üç çarpı kök üçü üç üzeri bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Paydadaki ifade üç üzeri bir bölü üç şeklinde yazabiliriz. Bakın üç üzeri bir artı bir bölü iki var. Bunun üzerinde bir var çarpım durumunda olduğu için. Bu da bölüm durumunda olduğu için bir bölü üçü de eksi şeklinde yazabiliriz. Buradan payda işlemelerini yapalım. Bakın bunu altı ile, bunu üç ile, bunu da iki ile genişletirsek üç üzeri altı artı üç eksi iki bölü altı şeklinde yazabiliriz. Bu da üç üzeri dokuz yedi bölü altıdır. Bu da üç üzeri yedi bölü altı şeklinde yazılabilir. Bakın yedi bölü altı üstte, üç de aşağıya olacak şekilde logaritma üç tabanında üç şeklinde yazabiliriz. Bu da birdir zaten. Buradan yedi bölü altı çarpı bir bölü üçtür. Bu da yedi bölü on sekiz yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Logaritma dört tabanında üç eşittir m olduğuna göre logaritma üç tabanında yüz sekiz sayısının m türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın logaritmada bunlar ters çevrilebilirdi. Logaritma üç tabanında dört şeklinde yazarsam tabii karşı tarafta ters çevirecek bir bölü m olacak. Çünkü burada da logaritma üç tabanında var. Logaritma üç tabanında yüz sekiz sayısını buna göre düzenleyelim artık. Bakın bu nedir? Ee, üç çarpı otuz altıdır. İsterseniz tekrardan devam ettirebiliriz. Burası dokuz çarpı dörttür. Buna üç üzeri üç var. iki üzeri iki var. İsterseniz iki üzeri iki de yazmayayım. Çünkü burada logaritma üç tabanında dört şeklinde yazacağız. O zaman bunları toplama durumunda ayrı ayrı yazalım. Logaritma üç tabanında üç üzeri üç. Bunu artık tekrardan logaritma üç tabanında dört diye yazalım. Buradan ne yapar? üç logaritma üç tabanında üç. Bu da zaten bir bölü m'ydi. Buranın sonucu bir yaptığı için üç kaldı sadece. bir artı bir bölü m var. Buradan üç m artı bir bölü m var. Burada üç m artı bir bölü m cevabımız D seçeneğinde.
Başlangıçtaki boyu yedi santimetre olan bir mum yakıldıktan t dakika sonra logaritma a tabanında t artı bir santimetrelik kısmı yanmaktadır. Aşağıda şekil birde bir mum başlangıç durumu ve şekil ikide de yakıldıktan yedi dakika sonra, yani t yedi olduğunda bu duruma geliyorsa demek ki yediden dörde düştüğüne göre demek ki üç santimetrelik kısmı yanmış. Yani şimdi bize logaritma a tabanında t artı bir bize yanan kısmı veriyordu ya, üç santimetrelik kısmına eşitmiş bu. T'yi de biliyoruz. Yerine yazalım öncelikle. Logaritma a tabanında sekiz eşittir üç. sekiz eşittir a üzeri üçtür. A da buradan iki yapar. Bunu da bulmuş olduk. Yani aslında bizim yanan kısmı veren ifademiz logaritma iki tabanında t artı birmiş. Şimdi bunu diyor ki bize şekil birde verilen mumun yakıldıktan kaç dakika sonra tamamen yanar? Yani yedi santimetrenin tamamının yanması. Yani bu yanan kısmı veriyordu ya, yedi olması için t'nin ne olması lazım? Bunu soruyor. Buradan t artı bir eşittir iki üzeri yedidir. Yani yüz yirmi sekiz yapar. T de buradan biri karşıya göndersek yüz yirmi yedidir. Cevabımız D seçeneğinde. Logaritma beş tabanda iki a'ymış. Logaritma beş tabanda üç b olduğuna göre logaritma on beş tabanında altmış sayısının a ve b türünden eşiti sorulmuş. Bakın burada logaritma on beş tabanda altmışa, sonuçta logaritma beş tabanda işlemler olduğu için taban değiştirme uygulayalım. Logaritma beş tabanda altmış bölü logaritma beş tabanda on beş şeklinde ayıralım. Logaritma beş tabanda altmış. O zaman düzenleyelim. beş çarpı on ikidir. beş çarpı o zaman ne yapalım? üç çarpı dört şeklinde öncelikle ayıralım. Yukarıyı logaritma beş tabanda beş artı logaritma beş tabanda üç artı logaritma beş tabanda dördü de iki üzeri iki şeklinde yazabiliriz. on beşi de biliyoruz logaritma beş tabanda üç logaritma beş tabanda beş şeklinde yazabiliriz. Burası bakın bir yapar. Logaritma beş tabanda üç b'dir. ikiyi de öne alırsak beş tabanda iki a'dır. Burası da iki a yapar. beş tabanda üçün b olduğunu biliyoruz. Bunda bir olduğunu biliyoruz. Bunun cevaplarda hemen baktığımızda E şıkkına benziyor mu? Evet benziyor. Cevabımız E şıkkında. Verilen ifadeye göre x kaçtır diyor. Öncelikle dokuz yerine bakın üç üzeri iki yazabiliriz. Logaritma üç tabanda x eksi birdir. Karşı taraf zaten tabanlar aynı olduğunda bu şekilde biz doğrudan doğruya cevap x kare eksi on üç yazabiliyorduk. Yine bakın bu ikiyi de buraya aldığımızda burada da üç logaritma üç tabanda x eksi birin karesi şeklinde yazılabiliyor. X kare eksi on üçmüş. Burada zaten tabanlar aynı olduğu için artık buradan x eksi birin karesi eşittir x kare eksi on üç şeklinde yazabiliyoruz. Burası bakın x kare eksi iki x artı birdir. X kare eksi on üç yapar. Burada x kareler giderse iki x eşittir on dörtten x de buradan yedi yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Bu soruyla beraber bu testimize bir ara verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.